Geldim.
Abi kargonuz geldi.
Tamam, parayı getireyim geliyorum. Nereden çıktı bu kargo ya? Has, para yok, ne yapacağız? Sanırım buldum.
Kim bu ya? Ne oldu Gaffur?
Hacı paran var mı? Ben de öyle düşünmüştüm. Ama artık ceplerim para dolacak. Bankayı soyacağız.
Saçmalama Gaffur. Ne diyorsun sen?
Sen bırak şimdi onu bunu. Benimle gelecek mi?
Hayır, hayatta gelmem.
Aga şimdi gece olmasını bekleyeceğiz.
E o zaman şimdi niye geldik?
Öylesine.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi dol.
Ben hiçbir şey anlamadım. Neyse. Lan Gaffur, bu işi bir halledelim. Geberteceğim oğlum seni.
Hey, siz de kimsiniz?
Basıldık. Sakın kıpırdama.
Hey, ne yapıyorsunuz burada?
Ee, hiç burada oturuyorduk. Yürü Muzuş, yürü yürü.
Gözüm üzerinde.
Geberteceğim Gaffur seni, geberteceğim.
Tamam abi, sakin ol ya.
Senin yüzünden hapse bir girelim bak. Ben sana o zaman ne yapıyorum? Kepçe kafalı.
Selamün aleyküm agalar.
Bugün de buradaki işim bitti. Artık eve gideyim.
Bir dakika lan. Maske düşmüş. Şşt, lan maskeyi atın.
Yakala.
Lan.
İnşallah kafana düşer.
Hı?
D S'nin arkadaşı benim düşmanımdır.
Karpuzlu yumurta ama tavada üçlü.
Şimdi siz gidin, ben buradan nöbet tutacağım. Hadi bakalım.
İşte bu. Tek kaldı. Gel buraya. Gebereceksin.
Beatrix, bir şeyler yapmamız lazım. Sanırım ne yapacağımızı buldum. Hadi gidelim.
Sonun geldi.
Elli beş seksen merkez, elli beş yüz yirmi dokuz yüz yirmi. Ankara Caddesi girişi alır mısınız?